Ardından konuğumuza uzanıyoruz şimdi de. Bugün programda bizlere G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır eşlik ediyor. Kudret Bey, hoş geldiniz programa.
Hoş buldum Meryem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Dün Fed'in faiz kararını takip ettik. Yine Powell'ın mesajları da piyasaların odağındaydı. Ortaya çıkan, yani benim en azından dikkatimi çeken şöyle bir nokta oldu. İki üye de otuz yıl sonra görüş ayrılığı bildirmiş oldu. Biraz daha tabii Trump'a yakın üyeler. O yüzden siyasi motivasyon mu acaba burada ön plandaydı? Yoksa arkasında gerçekten bu görüşün haklı makroekonomik gerekçeler de var mı? Hem dünkü faiz kararını, basın toplantısında Fed'in Powell'ın açıklamalarını ve bu detayı siz nasıl yorumladınız Kudret Bey?
Aslında Haziran ayındaki ekonomik projeksiyonlar içerisinde F O M C üyelerinin tahminlerinin faiz odağındaki tahminlerinin yer aldığı dot plot'ta başlayan bir ayrışma vardı. Nitekim hatırlarsak o bölümde bir üyenin de desteğiyle aslında iki adet indirimi konuşmuştuk. Yani ciddi anlamda bir ayrışma vardı. Tabii bu ayrışmanın makro konjonktürdeki detaylandırmaları da çok netti. Yani bir yandan istihdam piyasası dinamiklerine baktık, bir yandan da enflasyonları ölçmeye çalıştık. Nitekim Fed de tarifelerle birlikte enflasyondaki değişimi ölçümlendirmeye çalışıyor. Bir yandan büyüme dinamikleri bozuluyor mu diye bakıyor. İlaveten de gösterge olarak da istihdam piyasasına atıfta bulunuyor. Şimdi bu denkleme içerisine baktığımız zaman dün de özel sektör istihdam verisi geldi, e, büyüme rakamı geldi. Yarın da, e, tarım dışı istihdam işsizlik oranı verileri de gelecek. Yani baktığımız zaman şu an için enflasyonda bir miktar yukarı yönlü hareket, istihdam piyasasında önemli bir bozulma eğilimi görülmedi. Yani tabeladaki rakamlara baktığımızda görülmedi. Büyüme dinamiklerinde de belli bir değişim, e, ılımlı olarak devam ettiği, e, görüşünde Fed'in de şu anki denklemi. Ama artık yılı sonuna yaklaşırken göstergeler bazındaki senaryolarda da bazı ayrışmalarda artık, e, başlangıç oldu. Üyeler sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi yani uzunca bir süredir ilk defa bu, e, oylamada farklılık oluştu. İki üyenin burada indirim tarafı, e, yer aldı. Tabii işin arka planındaki siyasi düşünceleri de, e, göz ardı etmemek lazım. E, kaldı ki zaten Powell'ın da görev süresi Mayıs'ta tamamlanacak. Yeni bir denklem ve dizayn süreci söz konusu. O bölümde bu tarz ayrışmalar olacaktır. Ama biz tabii ki, e, buradaki piyasa tarafından baktığımız zaman göstergeler tıpkı Fed'in şu anda veri odaklı bir yaklaşımını sürdürmesi gerektiğini mecbur bırakmaktadır. Tam da bu noktada yarın istihdam verileri gelecek. Özellikle işsizlik oranı rakamı bu anlamda gerçekten dikkatle takip edilecek olacak. E, bildiğin gibi Eylül toplantısına kadar biraz önce sen de izah ettin, ben de bugün raporumda değindim. İki adet enflasyon var.
Hatta bugünkü P C E enflasyon verisini de sayarsak iki adet Fed enflasyon göstergesi, P C E verisi var. İlaveten de, e, burada enflasyon rakamını da ayrıca bakıyor olacağız. Yani çok fazla veri seti var. Piyasalar her veri geldiğinde anlık reaksiyon verecek ama Fed bunları bir bütün halde dikkate alacak ve Eylül ayında, e, kararını açıklayacaktır. Nitekim, e, dün de karar ardından Eylül ayına ilişkin swap piyasası beklentisinde o yüzde elli eşik bölgesinin altına kaydı.
Evet.
Yani indirim beklenmiyor şu anda. Bu yüzden veri odaklı bir tavır devam edecektir.
Kudret Bey, bir de yarın artık bir Ağustos ve karşılıklı tarifelerin ertelendiği son gün olarak karşımıza çıkıyor. Biz biraz önce de paylaştık. Bugüne kadar imzalanan, anlaşma imzalanan ülkeler aslında sadece sekiz tane çok iddialı yaklaşımlar vardı. Şuradan birkaç önceye geri dönersek. Ancak Çin'le dahi şu anda anlaşılamayan bir tablo var. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Hızlanır mı sizce? Bu anlaşmalar bu oranlarla kalınır mı? Siz nasıl yaklaşıyorsunuz tarife başlığına?
Aslında bu bilinen bir gerçek ama hani söylemlerin reel olarak uygulamaya dökülmesini beklediğimiz bir süreçte dökülemediğini çok net görüyoruz. Yani bu tarife ben oranı yüzde on beş yaptım, yüzde yirmi yaptım demek de tek başına yeterli olmuyor. Bunun arkasında bir sürü prosedür var. Yani tek bir mal satın alma girişimi olmadığı için çok çeşitli denklem içerisinde bunların resmiyete dökülmesi gerekiyor. Tabii öncesinde biz, e, Trump ve ekibinden bu konuyla alakalı, e, söylemleri, piyasa mesajlarını görüyoruz. Ama her nihayetinde resmiyete dökülmesi bekleniyor. Dolayısıyla sekiz tane şirketini sizin de ekranlarda paylaştığınız ülkenin de bu anlamdaki rakamlarını resmiyet olarak görüyoruz. Ama bunun dışında tabii ki her ticari anlaşmayla birlikte tehditvari senaryolar da söz konusu. Bildiğiniz gibi Rusya-Ukrayna süreci de devam ediyor. O bölümde işte Hindistan'la anlaşma yapıyoruz diyor ama arka planda Rusya'dan petrol alan ülkelere ilişkinde ayrıca değerlendirmeler yapılabiliyor. İşte Trump karşıtı politikalar sergileyenlere birazcık daha farklı bir yaklaşım içerisine girilebiliyor.
Evet.
Bu yüzden de tabii ki bir Ağustos süreci önemli ve hızlanması, e, gereken bir dönemdeyiz. E, burada resmiyet süreçleri birazcık daha, e, tabii ki esniyor, aksıyor.
Evet.
Bunun da zaten ertelenebileceğine ilişkin beklentiler ister istemez göz önünde oluyor.
Evet.
Ama, e, piyasa mesajları olarak verilen reaksiyonlar da piyasa dinamiklerini anlık olarak etkilemeye devam edecektir.
Kudret Bey, çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için. Ve bu değerlendirmelerin ardından küresel görünüm